Rüyada ölmüş birini canlı görmek rüya sahibinin iş ve aile yaşantısında olumlu gelişmeler yaşayacağı üzerine yorumlanır. Özellikle sıkıntıların son bulacağı ve yaptığı iş konusunda sorunların ortadan kalkacağı üzerine ifade edilir. İşlerinin yeniden yoluna gireceği ve üzüntü duyduğu olayların son bulacağını anlatır. Rüyada ölmüş biriyle konuşmak. Rüyada ölmüş biriyle konuşmak rüya sahibinin kötü giren iş yaşantısının yeniden düzeleceği üzerine rivayet edilir. Yeni işler konusunda atılım yapacağı ve bu işlerden iyi bir kazanç elde edeceği üzerine yorumlanır. Ailesiyle beraber çok mutlu ve sevinçli bir hayata uzanacağına delalet eder. Rüyada yeni ölen kişiyi görmek. Rüyada yeni ölen birini görmek yapılmak istenen bazı çalışmaların gerçeğe dönüşeceği üzerine yorumlanır. Özellikle iş konusunda başarılı bir dönem geçirileceği, iyi bir kazanç elde edeceğine delalet eder. Hem iş hem de sosyal yaşamında başarıyı yakalayarak sevilen bir insan olacağı üzerine yorumlanır. Rüyada ölmüş birini canlı görmek ve öpmek. Rüyada ölmüş birini canlı görmek ve öpmek rüya sahibinin kötü giden iş hayatının yeniden düzeleceği üzerine yorumlanır. Sıkıntılı günlerin geride kalacağını ve parasal konularda tekrar düze çıkacağına üzerine ifade edilir. Özellikle rüya sahibinin hiç beklemediği iyi bir iş sayesinde oldukça yüksek kazanç elde edeceğini ve refah dolu bir yaşam süreceğine rivayet eder. Rüyada ölmüş birini canlı görmek ve elini öpmek. Rüyada ölmüş birini canlı görmek ve elini öpmek rüya sahibinin pek sosyal biri olmadığına, insanların arasına karışmadığına delalet eder. Birileriyle konuşmaya başladığında çekindiğine ve yüzünün kızardığına işarettir. Ancak yakın zamanda bundan kurtulduğuna ve kurtulacağına dair yorumlanır. Artık insanlar ile sosyal olduğuna, onlarla sohbet edebildiğine ve sevildiği üzerine yorulmaktadır. Rüyada ölmüş birini canlı görmek ve sarılmak. Rüyada ölmüş birini canlı görmek ve sarılmak rüya sahibinin yaşadığı sıkıntılı bir dönemin ardından refaha kavuşacağı üzerine yorulur. İşlerinin düzeleceğine ve hanesine bolluk ve bereket gireceği üzerine ifade edilmektedir. Başka bir rüya alemine göre ise kişinin sağlığına dikkat etmesi gerektiği, sinir ve stresten uzak durması gerektiğine dair uyarı niteliği taşıyan bir rüyadır. Rüyada ölmüş birinin haber vermesi. Rüyada ölmüş birinin haber vermesi vereceği haberin rüya sahibi açısından gerçeğe dönüşeceği üzerine yorulur. Eğer verilen rüya güzel ise kişinin müjdeli ve mutlu haberler alacağı üzerine ifade edilmektedir.
Eğer haber kötü ise o zaman iş yaşantısında olumsuz durumlar yaşanacağına, maddi açıdan sıkıntı çekeceğine ve aile arasında tartışmalar olacağına delalet eder. Rüyada ölmüş birinin halinden şikayet etmesi. Rüyada ölmüş birinin halinden şikayet etmesi bu kişinin diğer alemde sıkıntıları olduğunu göstermektedir. Bu sebepten dolayı rüya sahibi Kur'an okumalı ve dua etmek ile beraber onun için sadaka vermelidir. Zira görülen bu rüya kişinin dua istediği ve hayır ile hasenat beklediği üzerine ifade edilmektedir. Rüyada ölü kimseyi otururken görmek. Rüyada ölü kimseyi otururken görmek rüya sahibinin başarılı işlere imza atacağı üzerine yorulur. Özellikle mevki ve makam sahibi olacağı, maaşının artacağı ve iyi bir kazanç elde edeceğine delalet eder. Aynı zamanda ailesiyle beraber mutlu bir beraberlik süreceği ve bu beraberlik içerisinde maddi açıdan zorluk yaşamayacağını işarettir.